Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Şimdi dal işaretlemeye devam ediyoruz. Bakın, yağlı boyayla, beyaz yağlı boyayla işaretledik. Bu dallar sonra kesilecek. Üreticimiz bunu kesilecek. Şimdi biz burada iki dal e, arasında kaldık. Bir tanesi şu şekil taçlanmış ama ocak mesafesi şöyle düşünün. Ocak mesafesi yakın. E, bu tarafa doğru gidecek. Şöyle az uzaktan bakalım. Abla ne diyorsun? Sence şu öbür ocak biraz zayıf, o alanda kalsın mı o boşlukta?
Ya bence kalsa kıyamıyorum. Çok güzel taçlanmış.
Şimdi abla bunu keselim diyor. Sevgili dostlar, şunu görüyorsunuz. Ben bunu alalım diyorum. Ocağı yaymayalım kenara doğru. Şimdi onu alırsak zaten bu dal bu taraftaki boşluğa yatacak. Bence olgun bir dal diyorum. Bundan meyve alana kadar hadi bu sene alalım fındık ama ne kadar fındık alacağız? Onu mu bekleyeceğiz? Ne diyorsun? Evet, abla karamsar kaldı sevgili dostlar.
Bilmiyorum ki.
Siz yorumu yazın. Ee, biz döneriz size. Herkese iyi çalışmalar.